Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bu videomda çektiğim bu zamana kadarki YouTube videoların kamera arkası görüntülerini paylaşacağım. Komik, eğlenceli bir videolar oldu. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğeni yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden size iyi seyirler. Bu arada izlemediyseniz videolarımı önce izleyin, ondan sonra bu videoları izleyin ki daha eğlenceli ve size komik gelir. Şimdiden size iyi seyirler. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Makas atacağım birazdan ha. <laughs> Çek onları da.
Tam şu an baktığın yere doğru yavaşça yürüyeceksin. Yani yavaşça değil, yürü. <laughs> Geri dönüp bakıyor. Aç, gir, çalıştır arabayı.
Motor. Olmadı bir kere. Bakışlar hiç olmadı. Robocop gibi oldu gene.
Elini direksiyona koy. Tamam. Gel.
<laughs> Kapanmadı.
Gözü geliyor. Kapıyı kapatamadı ya. Asansör geldi, haberin olsun.
Söyleyebildim mi?
Mm-mm.
The platform.
The platform.
The platform. Sil her giriş
İki tane fan taktım da.
bir şeyleriyle deyim. E, parfüm. O kadar iki yüz elli altı bitti. <laughs> Bakmana gerek yok şeyine.
Made in China.
Hı hı.
Geliyor.
Rahatsız edecek.
Öyle yazıyor.
Kaç tane bunun giriş? Tabii üretmemiş.
Üretimi China'da, Çin'de.
<laughs>
Hmm. Çeşme düştü. Çeşme yazısı buldum içinde. Şurada köşede. <laughs>
Mikrop.
Ben gireyim kanka. <clears throat> Enerjik gireyim değil mi?
Aha, enerjik gel.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size oynanır, ondan bahsedeceğiz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir inşallah. Karantinada evde ne etkinlikler yapılabilir? Daha sonra tabii pimpon toplarıyla bir etkinlik yapacağız. Onun kartları arkadaşlar kırtasiyeler, evin balkonunda çekim yaptık. Havada güzel olunca böyle bir şey yaptık. Hadi gelin şimdi sizin oyunu, kartları ve nasıl oynanacağını anlatalım. Gelin videoya geçelim.
<laughs> Ben de yapar yaptık işte ikimiz de güzel.
Sen mi yapacaktın? Şöyle bir dursun. Hani görüntü alacağım ya şeyden. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Size bugün modem tanıtacağım. Kullandığım on beş gün aldı. Oldu diyecektim. Dur dur bir daha girelim.
Bak.
Oluyor. Başka ne anlatayım? Keseriz. Çok soluksuz anlattım değil mi?
Abone olun.
beş olmadı. Değil mi?